Bu da mı onun adamı? Şurada.
Oğlum adamı görüyor. Adamı adamı görüyormuşum.
Tepede biri var.
Niye işaretlemediniz ki? Dur. Adam bir dursun. Oynamayın hiç. Adam dursun. Vuracağım onu.
Bomba attı. Düşmüyor. Nerede, yakın mı? Bak şurada.
Oğlum dedim. Dedim oynamayın diye. Tamam ben baydım abi işte. Ben size oynamayın dedim ya. Neyse. Başka tepeden vuruyor sizi herhalde değil mi? Tamam ben bunu aldım. Onu lootlamaya gidebilirsiniz. Onu aldım. Sa- sabit duruyor. Bir dakika. Hayır görme beni. Göz göremiyorum ki amına koyayım. Gördüm gördüm. Gördüm de göstermiyor tam. Ya amına koydum dursana sabit. Oy aldım ben onu. Tepeyi aldım. Tepeyi aldım. Nerede var? Arkayı gördüm. Koş şurada arabanın orada. Bu oyunun bana saygısı varsa birazcık az önceki performansımla kazanmamız lazım abi. Bu ne? Evet kanka evet. Çok da iyi vurdum. Gaz şurada kanka. Şuradalar. Hiç boş verin. Hiç boş verin. Hiç bakma. Hiç hiç hiç. Evet evet. Aa bir dakika düş düşeni alalım. Düşeni al abi aldım. Gel abi. Bak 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 biraz daha bak. Sıktı da göremedim.
Benim fazla da aldım. Bir de kibrit alıyorum ya ben sekiz yaş alıyorum oradan.
Alan ölme amına koyayım. yedi altmış iki lazım bana. Helal. Bir, birisi de şurada, birisi de şurada gördünüz mü? Evet evet mavi marktaydı.
Rakip üç puan.
Ben geliyorum Groza'yı alıp.
Benim arkadaşım var. Puan da var. Bunu alayım mı?
Bek. Bir dalmasana, sakin oynasana. Bir nakım var burada benim. Ben aldım burayı. Oğlum bunun hiçbir şey yokmuş. Bu ne yapıyor amına koyayım? Hmm, evet. Ve ben tepeledim bunları ya. Dursanız abi. Ben görebilir miyim tepeden? Ben bomba attım, dikkatli ol. Oynama çok. Of, bombaya bak.